Tezkiretül Evliya, Feriduddin Attar, çeviri Mehmet Zahid Kotku. Hazreti Şah Şuca-ı Kirmani Kuddise Sirruh. Hazreti Şah Şuca-ı Kirmani Kaddesallahu sırrahul aziz padişahzade idi. Aba hırka giyinmez, sipahi elbisesi giyerdi. Çok tasnifleri vardır. Miratül Hükema adlı bir kitap yazmıştır. Nişabur'a geldiği vakit Ebu Hafs gibi kişi azametiyle ona karşı geldi. Şeyh Şucai Kirmani 40 yıl uyumadı. Uykusu gelince gözlerine tuz koyar, gözlerinden kan akardı. Bari Hüdavenda ben seni uykusuzlukta isterim dedi. Uyku içine buldum. Hitap erdi. Kim? Ey Şah-ı Şuca! Ol uykusuzluk berekatıdır ki uyku içine gördün. Ondan sonra yatar uyur oldu. Şah-ı Şuca-ı Kirmani'nin bir oğlu vardı. Göğsünde yeşil yazı ile Allah yazılıydı. Bu yiğit büyüdü. Zevk ile meşgul oldu. Şuci şarap içerdi. Rübab çalardı, güzel sesi vardı. Bir gün harabattan çıktı. Rübab çalıp giderdi. Bir kişi ona, "Tevbe vakti gelmedi mi?" dedi. İnayeti ilahi erişip bu sözün tesiriyle tevbe etti. Rübabını kırdı. Gusledip bir evin içinde 40 gün ibadet eyledi. Yemedi, içmedi, uyumadı. 40 günden sonra çileden çıktı. Atası dedi ki, 40 yıl içinde bana ne hasıl olduysa sana bu 40 gün içinde hasıl oldu. Şeyh Hazretlerinin bir kızı vardı. Kirman padişahı diledi. 3 gün mühlet verin, ondan sonra cevap veririm. Şeyh birer birer mescit ve hanıgahları gezdi. Bir derviş bulup kızını ona vermek için mescitte bir yiğidi namaz kılar gördü. Namazdan fari olunca şeyh, "Ey oğul, evin var mıdır?" "Yok." "Kız alır mısın?" "Bana kim kız verir? 3 akçam vardır." 3 akçanın birini ekmeğe, birini ete ve birini havuca ver.
Ve o saat kızını ona verdi ve ol gece teslim eyledi. Şeyhin kızı yiğit katına geldi. Bir bardak üstünde bir parça kuru ekmek durduğunu görünce kız, "Bu ekmek nedir?" diye sordu. Yiğit, "Geceden kaldı." Kız, "Dünkü rızkı veren Allah bugün vermez miydi ki yarına ekmek gizledin? Atam beni tevekkül ehline verdim demişti. Meğer öyle bir kişiye vermiş ki rızık için Allah'a inanmaz imiş." Der ki, sıdk alameti üçtür. 1. Dünya onun katında toprak kadar ince olmaya, yani altın ve gümüşü toprak yerine tuta. 2. Halkın övdüğü ve sövdüğü onun katında bir ola, ne övdüğüne sevine, ne sövdüğüne yerine. 3. Şehveti içinden çıkara, açlığa hoşnut ve şad ola. Nitekim dünya ehlinin tokluğa şad olduğu gibi. Bir gün yarenlerine öğüt verdi. Yalan söylemeyin, kimseye hiyanet eylemeyin, kimsenin gıybetini yapmayın, baki ne gerekse edin, dedi. Hoca, Hazreti Ali Sütürgani, Şah-ı Şuca Kirmani Hazretlerinin türbesini ziyarete geldi ve yemek için önüne taam koydu. İlahi, bir misafir ver ki beraber yiyelim. Nagah kapıya bir it geldi. Hoca Ali ite, "Çık çık," dedi, kovdu. Şah Şuca'nın türbesinden bir avaz işitti kim, "Ey Hoca Ali, Allah'tan dilediğin ve kapına gelen konuğun için kovdun." Hoca Ali hemen kapıdan çıkıp iti aradı. Gördü ki bir bucakta yatıyor. Yediği aşı götürdü, önüne koydu. İt hiç nazar kılmadı. Hoca hacil oldu, tevbe eyledi. İnsafa gelip kaftanlarını çıkardı. Bu kere it lisana gelip, "Ey hoca, Şah-ı Kirmani olmasaydı göreydin ne işlere uğrardın," dedi ve kayboldu.